Evet, saatin tiktakları, zamanın taktikleri diyoruz efendim. Kum saatimizi gördük, sırada bir grafiğimiz var. Şu sıralar gizli servisler arasında amansız bir rekabet söz konusu. Pek çok gizli servis arasında. Belki bunlardan en fazla rekabetiyle öne çıkanı da bizim gizli servisimiz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin İstihbarat Teşkilatı, Milli İstihbarat Teşkilatı ile İsrail'in gizli servisi Mossad. Hep büyük harfle, kapitalle yazılıyor ama yanlış. Enstitü anlamına gelir İbranice'de ve küçük yazılması lazım. İsrail'in gizli servisi Mossad arasındaki amansız rekabet. Ben geçtiğimiz bültenlerimizde Mossad'ın stajyer casusları başlığı altında bu Mossad şebekelerinin yakalanması konusunu işlemiştim ve bundan sonra operasyonlar devam edecek demiştim. Nitekim devamı geldi. Şimdi biraz daha yakından bakacağız. Efendim, Mossad mecburen stajyer casus çalıştırmak zorunda çünkü profesyonel casus bulamaz ülkemizde. Bulmakta çok güçlük çeker. Kendisi elemanlarını bizzat buraya gönderemez. Onlara case officer deniyor. İşte saha operasyon yöneticisi. Burada hemen yakayı ele verirler. O yüzden buradan eleman devşirip parayla klasik bir yöntem eleman çalıştırmaya çalışıyorlar. Tabii tek gizli servis, e, rekabet halindeki tek gizli servis bizim istihbarat teşkilatımızda İsrail'in gizli servisi değil. A B D'nin C I A, Rusya'nın gizli servisi S V R ile ciddi bir e, istihbarat rekabeti içinde. Keza Çin gizli servisi M S S ile de aynı şekilde ama en çok şu sıralar öne çıkan bizim istihbarat servisinin Mossad'la olan rekabeti. Şimdi efendim bundan önce bir eski emniyetçi yakalamışlardı. Ondan daha önceki şebekelerde hep bir özel dedektif e, mesleğini seçmiş olanlar vardı. İsim isim her biri hatırımda ama şimdi detaya girmeye gerek yok. O, o yüzden Mossad'ın özel dedektif şebekeleri diye attım manşeti. Son yakalanan özel dedektifin adı Ahmet Ersin Tumlucalı. dokuz senedir, dokuz sene boyunca Mossad'a bilgi vermiş, istihbarat sağlamış ve en sonunda yakayı ele verdi. Şimdi burada ne yapıyorlar peki, o önemli. Kimlerle ilgili bilgi toplayıp nasıl iletiyorlar bunları? Ona e, spotting deniyor İngilizcesiyle, istihbarat terminolojisinde mimleme yöntemiyle. Buradaki yabancı uyruklu kişileri, Orta Doğu kökenli, genelde Suriye, Irak, Lübnan değişiyor. Bu kişilerle ilgili veya bunların kurduğu şirketlerle ilgili çok önemli istihbari faaliyet yürütüyorlar, bilgi alıyorlar, fotoğraflama çalışması yapıyorlar ve ondan sonra sağda birazdan göstereceğim fotoğrafları fiziki takip yapıyorlar. Bayağı bildiğiniz takip tarassut faaliyetleri istihbarat teşkilatı gibi. Sonra bunları buluştukları gizli servis yetkilisine, İsrail'in gizli servis yetkilisine veriyorlar. Daha önce Hamza Turan Ayberk adlı bir emniyetçi söz konusuydu. Şimdi bu Ahmet Ersin Tumlucalı adlı şahıs ve eşiyle birlikte çalışmış. Birlikte hizmet ediyorlar. Ee, Avusturya'ya gitmiş. Avusturya'da Viyana'da, İsviçre'de Zürih'te, Almanya'da Berlin'de ve değişik kentlerde, Frankfurt'ta vesaire Mossad ajanından, Mossad daha doğrusu case officer'ından, casus yöneticisinden parayı almış böyle canlı şekilde ve Hizmet etmiş onlara çok e, etkin biçimde. Efendim önce kime çalıştığını da bilmiyormuş. Bu bahsettiğim Tumlucalı adlı şahıs, Ahmet Ersin Tumlucalı, son yakalanan özel dedektiflik mesleğini icra eden şahıs. Önceleri bilmiyormuş ama Alman, tabii iki tane maske isim var. Almanca isim kullanıyorlar Mossad ajanları. Demiş ki Almancanız pek şey değil, iyi değil. Yani şüphelenmiş daha doğrusu. O da tabii gülmüş, bunun üzerine Mossad olduğunu anlamış. Mossad ajanı mısınız demiş ve çalışmaya devam etmiş Mossad olduğunu bildiği halde. Şimdi geçtiğimiz grafiklerimizde de söylemiştim. Sorguda bildiklerini inkar etme imkan ihtimalleri yok. Zaten bildikleri de sınırlı. Mossad bunlara çok geniş, etraflı bilgi vermez. Çünkü e, bilgi verirse bunların konuşacağını bilir, yakalanacakları ihtimaline binaen. Çok sınırlı bir bilgiyle hareket ederler. Zaten inkar da edemezler. Poligraf dediğimiz yalan makinesi sorgusu söz konusu ve çok ayrıntılı biçimde bilgi vermiş bu şahıs e, kendi yürüttüğü faaliyetlerle ilgili. Şu sağda hemen kameraman arkadaşım gösterecek. Bakın bu Orta Doğulu şahıslarla ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nde ikamet eden çok kapsamlı bir takip tarassut faaliyetinin görselleri bunlar. Bunlar e, bu, bu şahısları izlerken bu tür havalimanı olsun, başka yerlerde olsun, sokakta, caddede olsun sürekli bir takip tarassut faaliyeti içerisinde yürütmüşler bu operasyonları. Bu dediğim operasyonlar, bu türden operasyonlar daha önce, daha önce de söylemiştim efendim, daha önceki e, grafiklerimizde sürecek, sürmeye devam edecek. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı bu saatten sonra Mossad'ın hiçbir şebekesini, hiçbir hücresini burada rahat rahat hareket edecek şekilde bırakmaz. Biliyorsunuz ilk e, grafikte yine anlatmıştım. Nili adlı bir suikast şebekesi. İsrail'in sonradan teşekkül ettiği, içinde e, gizli servislerinin hem Mossad'ın hem de Şimbet adlı dahili servislerinin bulunduğu bir istihbarat suikast şebekesi daha doğrusu teşekkül etmiş, ettirmişlerdi, kurmuşlardı ve bu şebekeye bilgi sağlayan hücrelerden bahsetmiş oluyoruz. Tabii e, bu şekilde devam edecek. Kimisi kripto para olarak alıyordu. Tabii şu arada kripto para biraz boğa sezonunda efendime söyleyeyim ama normal döviz şeklinde alan da var. Bu tür bir avuç dolar için e, memleketine ihanet eden bu tür isimlerin yakalanması çok e, çok zor değil. Çok kolay istihbarat teşkilatımız için. Ama bazen de şöyle bir şey olur istihbaratta. Uzun süre izlersiniz. Ne yapıyor, hangi bağlantılar, ne yapacak gibisinden. Yani suça göz yumma, belli bir istihbari manada suça göz yumma süreci vardır. Sonra o bağlantıları açığa çıkarır ve operasyonu yaparsınız efendim.